Günaydın arkadaşlar. Herkese iyi, mutlu, huzurlu günler dilerim. Bu güzel pazar sabahı siz değerli takipçilerim için gözleme yapmaya ayırdık. Şimdi malzemeleri tanıtayım. 4 yufka, 1 bardak sıvı yağ, 50 gram sucuk, 100 gram lor maydanoz ekledik. 70 gram kaşar peyniri. Şimdi yapmaya başlayalım. İlk önce lor peynirli maydanozlu yapıyoruz. İlk önce yufkamızı yağlıyoruz. Lor peynirini sadece ortaya koyuyoruz. İlk önce üst kısmı katlıyoruz. Sonra yan tarafı. Buraya da yağ sürüyoruz. Diğer tarafı katlıyoruz. Bu tavanın en üst katına gelecek. Arkasını çevirdim. O tekrar o tarafına süreceğiz. Kısık ateşte pişirin. İçi pişsin. İlk önce yağlı tarafını koyuyoruz. Böyle kontrol ediyoruz. Altı pişti. Üstünü yağlayıp çevireceğiz. Çıkmıyor. Bu pişti, alabiliriz. Şimdi de sucuklu kaşarlıya geçiyoruz. Şimdi yağlıyoruz. İlk önce sucuklarını koyuyorum. Sonra kaşarlarını.
Yine aynı şekilde katlıyoruz. Şimdi kaşarlıyı pişiriyoruz. Ürünlerimiz pişti. Bu kaşarlı sucuklu olan, bu lor peynirli olan. Afiyet olsun. Herkese iyi günler. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız.